Arkadaşlar yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu video yeniden güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Güzel gittim, going deep attım, işte surlara atladık, surlardan işte güzel itemler kaçırdık. Adamların bayağı büyük bir clan base'ine atladık surlara falan. Yine şöyle ufaktan <laughs> spoiler verdim ama bayağı güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Siz de izlerseniz sevinirim. Şimdi videoya geçelim. Eğer böyle videonun gelmesini istiyorsanız beğenip abone olup ve yorum atarsanız çok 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 mutlu olurum. Şimdi videoya geçelim. İyi seyirler. Ben bu adamın evine going deep atacağım abi. Arkadaşlar yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu videoda yanımda Enes var. Yani No Way bilirsiniz, onun da kanalından takip edebilirsiniz. Ee, bu videoda yeniden e, Vital serverındayız. Yani sizler şöyle sesini açayım. Ee, sizler bu seriyi beğendiğiniz, sevdiğiniz surlara atlama olsun. Ee, hani adamların evlerine mızrakladık falan. Bayağı böyle güzel itemler aldık. Ee, şimdi onun yeni videosunu çekeceğim. Yeniden böyle deneyeceğiz, surlara atlayacağız, macera, aksiyon dolu bir video olmasını istiyorum. İnşallah da öyle bir video olur. Böyle videonun daha çok gelmesini istiyorsanız beğenerek e, bunu belirtebilirsiniz. Siz ne kadar beğenirseniz ben de buna motive olup e, hızlıca yeni videolar çıkartabilirim. Şimdi uzatmadan videoya geçelim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Videoyu beğenerek, yorum atarak ve abone olarak bana çok destek olursun. Hadi bakalım videoya geçelim. Taretleri de var. Hmm. Taret sıkıntı. Bizi bozay taret. Burada da içeride chest yok. Direkt koşalım. Mal mı kanka bu adamlar? Ben bu adamın evine going deep atacağım abi. Kanka ben bir going deep işim vardı Enes. Birisine going deep atmam lazım. Buradan Allah aşkına bana bir silah ver de. Adama bir going deep atayım ya.
Şimdi nerede öldük biz?
Alıyorum helikopter.
Al al. Ara şöyle etrafı böyle online suru ya da offline böyle büyük suru olan, iç yerlerinde chest olan.
O, o kadar yakıt yok. Gel beraber alalım.
Tamam, bekle.
Neredesin?
Bir saniye ben sana haber vereceğim. Bekle. Ama o uçan.
Hmm.
Tamam. Burada bir tane base var da kanka. Daha demin bana yarotı sıktı. Şunun bir going to atayım kanka bir. Ev, bu evin yakından geçsene bak. Hah. Tamam. Solda var ya iki kare var, iki kare. Bu evin yakından geç. Yakından geç.
İki mi dört mü?
Dört kare. Bak geç. Aha açıyor. Tamam sağa doğru git. Sağa doğru git şimdi.
Arkamı döndürüyorum bilerek de ölmeyeyim diye.
Bak, İleri bir yere indirsene. İleri bir yere indir sonra kaldır yeniden. Kapıyı açsın. Bak burada adam direkt sana sıkar bak. Headshot dersin. Arkanı döndür. İndir. Motor durdu sonra bir daha kaldır.
Dur dur.
Kaldır şimdi.
Neyin var senin?
Şey, el yapımı tabanca E K.
Kanka ölürsün. Taş kaçırsan orada. Taş kaç taş. Hah. Bin şimdi çalıştır. Hayır çıkıyor bekle. Çalıştır. Amına koduğumu seni.
<laughs>
<laughs>
Dur dur.
Koş koş koş. Koşuyormuş gibi yap. Ha koş. Kaç seçilim var? Koş git. Koş git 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 git. Git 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 git.
Dur dur ben arkadan seçil açacağım. Arkaya seçiliyormuş gibi, tamam mı? O çıkacak bak.
Tamam at.
Şuraya atıyorum kanka seçili.
Aa attım D P attım attım attım.
<laughs> Nasıl taktik ama arkadan, arkadan yapıyormuş.
<laughs> Bak kardeşim bana yarı otayı sıkamazsın. O yaratayı sıkamazsın.
<laughs> Taktik nasıl ama kanka, arkadan attım ya.
<laughs> O yaratayı sıkamazsın.
Arkada sandım. <laughs> Mermi atsana biraz yarı mermisi. Şunları al, şunları al.
Ah ver. <laughs>
Al şunları al.
Nerede? At oraya. Orası sıktırtma bana.
Al şunları. Al şunları kanka.
<laughs> Manyak ya.
Al şunları.
Aldım kanka.
Biraz, biraz mermi atsana bana.
Attım oraya.
O, almadım. Geri almışsındır.
Bekle attım. on beş tane var kanka al. Kapıyı kıracağım şimdi bekle Enes. Dışarı koru. Hadi eyvallah. Bir daha da o yaratayı sıkma. Bunu da abi bütün naked'ları sıkan silahlı adamlar için yaptık, haberiniz olsun.
Taktiği de yapabilirsiniz beyler. Ya, işe yarıyor.
<laughs> Taktik iyiydi ama taktik iyiydi. Arkadan seçili önden adama çıkması güzeldi. Daha niye olmuyor kanka? Şimdi o da bize deyip atıyormuş değil mi kanka? <laughs> Dışarıdaymış. <laughs> Vurdum salağa. <laughs> Bak tam buradaymış kanka. Okuyorum oyunu ya.
Oo, o da mı? Bu da bu da yok basmış reis.
Okuyorum ya. Sen ben misin lan lavuk?
<laughs>
Sen ben misin oğlum?
Şöyle surlu bul kanka, surlu. Ya da deep atacağımız böyle. Aha. Deep atar mıyız lan sola? Surlu bir de Enes. Daha yeni yapıyor. Çatıya bıraksana beni.
Karanlık be kanka.
Hızlıca geç çatıya bırak istersen. Kanka öyle de değil ya. Karan sabah olsun ayarlayalım onu.
<laughs> Ananı sikeyim, öyle de değil ya.
Aa! Ulan ölüyorduk. Geldi kanka, başta gidiyorum. Tamam, senin yanına geldim karakola. Mısır var. on yedi tane mısır var. Arkamdan sıkıyor. Bir şarjör attı. Reload atıyor. Kovalıyor. Ne kötü. Çıldırdım. Ne? Aa yanıyor yanıyor fırınları. Fırınları yanıyor. Sola indir. Sol üst tepe indir. İndir indir indir. Lalalala. Git indir git indir. Ya da beni çatıya at lan Enes. Beni çatıya atsana. Hızlıca geç çatıya at beni. Tamam mı? Yakın geç ama. Yakın geç. Yakın geç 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 yakın geç. Tamam. A- amına koyayım seni. Git tamam git. Evet mi lan o?
Ne var ne yok reis. Online mı?
Evet.
Roof'a çıkarsa vur. Gelip alayım gelerek.
Tamam. Çok şeyler var ama. İşte.
O zaman taktiğimizi yapalım kanka. Hazır mısın?
Adamı vurursam kanka direkt loot'unu alıp yukarı çıkıyorsun, tamam mı? Direkt.
Tamam kanka. Ben taktiği yapıyorum. Tamam çıkar şimdi bekle.
Şimdi çıkar kanka.
Çıldırdı şu an. Kapılar açıyor. P C açtı.
Kanka ben hemen olaya müdahale ediyorum. Bunlar çıkmayacaksa.
Sur, surlara atlasana kanka. Surlara atlıyormuş gibi yaptı.
Öyle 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 yapacağım amına koyayım.
<laughs> Kanka fıçık sesini ver, çıldıracak zaten.
Merdiveni dayayacağım kanka.
Kanka dışarı ne yapıyor? Sessiz ol la. Şu an fırınları çalsak umurlarında değil ya. Çal şunun fırınlarını ya. Çalsana Allah aşkına.
Çal. <laughs>
İn in. İn çal şunları fırınlarını. İn. Heh. Allah kahretmesin seni Enes.
Tamam şimdi her türlü çıkar kanka.
Çıktı. Öldü.
Aşağıda minikopteri var. Alıp kaçabilirsin aşağı atlayıp, haberin olsun.
Bekle dur. Neyle gelmiş kanka bu?
Aşağıda minikopteri var, al kaç.
Bekle. Nasıl? Dışarıda mısın sen?
Yok yok ben öldüm. Minikopter patladı içeride. İçeride minikopteri var adamın. Fırının yanında. Bin kaç.
Adam burada. Batıyor kanka adam.
Alıp kaçsana sen kanka.
Kanka bir tane roketler flash'ı katladım. Bir de içinde bir şey var roketin, bilmiyorum artık ne var. Aa burada. Öldü.
İki hasar birden yiyorum ya.
Dur dur.
Dışarı atlayabilir miyim? Hı?
Atlarsın merdivenle at. Dışarı atlama gerek yok. Minikopter var.
Çıkamam.
Yakıt var.
Atlıyorum. Atladım. Gel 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 gel. Çıktım çıktım çıktım. Enes. Çıktım kanka. Gel gel. <laughs> Easy boy. Atladım kanka, okey gel. Çalıştır gel.
Kanka.
Ç- Çalıştır gel. Mini'yi çalıştır gel. Çabuk.
Dur bir kasa metal var dur.
Kanka çalıştırman gelmen gerekiyor şu an. Adamlar aşağı çıkıyor. Yukarıda. Aşağı atladı bir tanesi de. Hadi oğlum Enes. Kaç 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 kaç.
<laughs>
Helal. Tamamdır. Görev başarılı.
Fırınları çaldım kanka. Benim oraya, seni oraya atayım ben.
Bak roof'u keseceğim. Sonra geleceksin, tamam mı? O metalle bir safe'le. Öldü öldü öldü. Gel gel gel. Enes gel.
Fırınları oraya atayım.
Go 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 go. Roof'a çıkmış mı öbür arkadaşı? Çıkmamış. Hadi Enes.
Roof'a mı bırakayım aşağı mı?
Roof'a bırak. Roof'a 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 roof'a. Hızlı hızlı hızlı. Tamam git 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 git. Oha.
Sen roof'ta kal kanka.
Öldü double.
Dur içeri atlayacağım. Roof'ta kal.
M P beş. Kanka bu adamın da üzeri dolu Enes.
Tamam bekle içeri atlayacağım ama <clears throat> canım az.
Öldü bir tane daha double. Fırından çal, fırından çal.
Çalacağım çalacağım. Canım dolduruyorum. <clears throat>
Ben de kanka şu an burası. Sen zıplıyorsun değil mi?
Hı hı.
Ha, okey. Burada bir tane adam öldürdüm.
Oh bir kasa metal kanka.
Al al.
Oo, öldürdü beni, öldürdü. Ah. Öldürdü.
Şey söylüyorum bak.
Söyle. Aa gördüm gördüm.
Kapı girişiyle solun tam orada.
gördüm.
Alamadığını söyle, atacağım geri.
Alamadım birazını. Atabiliyor musun daha? Adam roof'ta mı?
Roof'ta galiba. Dur. Nereye atmıştın lan?
Sen mi dışarıda koşuyorsun?
Evet evet.
O sağda bak, burada ha. Orada.
Tamam.
Aldım.
Başka bir şey yok. Al şunları. Başka bir şey yok.
Ha. Tamam sen sola doğru koy. Sola doğru koy. Adam roof'ta mı? Kaçıyorum kanka.
<laughs> Kaç sen kaç.
Tam bir kata daha mı aldın? <laughs> Aa roof'ta.
<laughs>
Aa, şuna çarpayım mı kanka? <laughs>
O an sana oluyor kanka.
Adam bana olmuyor. Ben adamı aşağı atarım kanka.
Ha şuna şuna hazmatlı yap, hazmatlı yap.
O bir şeyler yapıyor kanka.
Ah be. Aa dursana, şuraya indirsene, indirsene. Taktik var, indir indir.
Ne yapayım?
İndir beni, indir. Şeyi iteceğim.
Çalışırken itemezsin ki.
Aha dur dur dur.
Dur dur. İt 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 it. İt al lan.
<laughs> Aldım da.
Aldın mı? Gel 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 gel. gel. Amına kodum. <laughs>
<laughs> Aa, solda da bir patlıyor.
Tamam tamam onu da.
Soldaki de soldaki uçuruyor uçuruyor uçuruyor.
Tamam tamam tamam.
Çaktırma.
Gördüm gördüm onu.
Sağ biraz sağ.
Dur geri yapıyorum kanka. Onu kaldıramazsın bro. Abi çarpıyor. Ma!
Onu yap onu yapamazsın kanka.
<laughs>
<laughs> Onu yapamazsın. <laughs>
Nerede kanka? En azından takip ediyoruz kanka.
Gittim. Onu yapamazsın.
Buraya gel, buraya, buraya gel. Oğlum yaktım senin çıranı lan. Yaktım senin çıranı lan. Takibe takip Enes. Çarpmadı mı Scrapel'i?
Biz patlarız.
Bir şey olmaz. Tek kişi, tek kişi, tek kişi Enes.
Tamam dışarıda çarp o zaman.
Çok havalanıyor. Sen kesersin lan D B ile. <laughs> Evet.
Ha.
D B ile kesersin.
Tamam yaklaştır gidip.
Tamam mı?
Tamam.
Ben daha hızlıyım bebeğim.
Yanlış öneriyor oğlum hala.
Enes. Reload dedi bir reload. Selamun aleyküm reis.
<laughs>
Selamun aleyküm reis. Vur şuna. Yiyor mu hasar?
Evet evet yedi.
Vur kanka.
Sür sür.
Çarpıyor mu? <laughs>
Karakola gidecek.
Ne yapıyor oğlum?
Hadi lan. Kalkmıyorum kanka bu daha.
Dur lan.
Bekle bekle.
Aa!
Aa durduramıyor.
Anca patladı mı lan? Patladı mı?
Bas bas bas. Hayır. Aha.
Bunu.
Atlat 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 direkt atlat.
<laughs> Kanka çok az yakıt var.
Son bu, bu gidişle vuracağım kanka.
Lan ne oluyor? Enes? Alo?
Bin liralım var kanka.
Kanka yakıt bitiyor. Sıkmayın lan.
Karakola gitsene, karakolda ölüm bari. Aa gitme gitme, on altı, on altı şeyim var. on altı.
Ağzına. <laughs> Allah. Ne oluyor? Ne oluyor?
Öldüm.
Abi ne oluyor? Aa kanka ne yaşıyoruz? Patladı mı o?
Patladı büyük ihtimalle.
Kanka lag, lag da giriyor mu sana? Bana çok fena lag girdi. Aa.
Lan A K yiyor.
Bize sıkmayın bro. Bize sıkmayın bro. Please.
Hadi.
Aa adam orada.
<laughs> Ben öldüm. Ben Allah olsun lan. <laughs> Nereye gidiyorsun oğlum?
Aha. Dur dur dur.
Kanka ben ne yapıyorum ya? Sana yemin ediyorum yaptığım hiç etik değil kanka ya. Kafayı yersin ya. At çocuk. <laughs> Kanka ben ne yapıyorum ya? Kanka ay kanka böyle bir olay yok ya. Böyle bir olay yok ya. Allah'ım al şu pompalıyı.
Ha burada burada.
Nerede?
Eğilmiş geliyor. Tam altımızda şu an.
Öldü. Tamam.
<laughs>
<laughs> Ya kanka ne oluyor ya?